Ne diyor Bediüzzaman? Birisi diyor nifak perdesi altında Risalet-i Ahmediye'yi inkar edecek Süfyan namında müthiş bir şahıs ehli nifakın başına geçecek, münafıkların başına geçecek. Şeriat-ı İslamiye'nin tahribine çalışacaktır. Yani Şam'dan çıkacak, Süfyan'a dikkat çekmiş Bediüzzaman.
Evet.
Ki Hafız Esad'dır. Ona karşı Âl-i Beyt-i Nebevi'nin silsile-i nuranisine bağlanan ehli velayet, yani veli olan Mehdi velidir. Ve ehli kemalin başına geçecek Âl-i Beyt'ten Muhammed Mehdi isminde bir zat-ı nurani. Bak ismi var, Muhammed Mehdi isminde bir zat-ı nurani. O Süfyan'ın şahs-ı manevisi olan cereyan-ı münafıkaneyi, münafıklık akımını öldürüp dağıtacaktır. Süfyan'ın kendini değil, fikirlerini ortadan kaldırıyor.
Evet. İnşallah hocam.
Süfyan ayrı, o görevini yapıyor o adam.
İnşallah.
Evet. İkinci cereyan ise tabiyyun ve maddiyun felsefesinden tevellüt eden bir cereyanın nemrudane. Millet arkadaşlar bana soruyorlar insanlar. Yani diyorlar bu bize Deccal'i açıklar mısın? Bediüzzaman nasıl açıklıyor Deccal'i? Bak çok özlü ve çok net açıklıyor Bediüzzaman, hiç detaya girmeden. Tabiyyun ve maddiyun felsefesinden tevellüt eden bir cereyanın nemrudane. Efendim diyoruz, Deccaliyet nedir? Bakın tek kelimenin, tek cümlenin cevap veriyor Bediüzzaman. Tabiyyun ve maddiyun felsefesinden tevellüt eden bir cereyanın nemrudane. Deccal budur diyor işte.
İnşallah hocam.
Yani Darwinizm ve materyalizm.
Materyalizm. Evet.
O kadar. Darwinizmi ve materyalizmi kim yıkıyorsa Mehdiyet odur.
İnşallah hocam.
O olay bu Bediüzzaman da aynısını söylüyor. Dünyadaki hal de onu gösteriyor. Çünkü bakın Peygamber Efendimizin zamanından çok daha evvellere gidelim. Yani Hazreti Adem devrine kadar gidelim. Hazreti Adem devrinden bu yana böyle bir küfür hakimiyeti dünyada hiç olmamış.
Evet hocam.
İlk defa oluyor. Yani şimdi biz Deccal'i tanımamız için neyi görmemiz lazım? Dünyada hiç görmemiş derecede, görülmemiş derecede küfrü hakim etmesi gerekiyor. Evet. Hiç görülmemiş derecede. Dünya tarihine bakıyoruz. Hazreti Süleyman devrine, efendim Zülkarneyn devrine, başka devirlere, peygamberlerin bütün devirlerine bakıyoruz. Hiçbir devirde böyle bir olayla karşılaşmıyoruz.
Evet hocam.
Yani bu kadar çaplı, bu kadar ezici, bu kadar kan döken, bu kadar binalar yıkan, bu kadar insanları mutsuz yapan, bu kadar insanları ahlaki çökentiye götüren hiçbir cereyan olmamış. Bir tek Darwinizmde bunu görüyoruz. O zaman dev bir delil oluşmuş oluyor elimizde. Yani kaşı gözüyle alakası olmayan dev bir delil.
Evet.
Anlıyoruz ki bu deccaliyet. Değil mi?
Evet.
Şimdi Mehdiyet içinde Mehdi'nin eşkali vardır, detayları vardır ama şimdi Mehdi denen zat arkadaşlarla beraber Darwinizm, materyalizmi dünyadan yıkıyor, kaldırıyor. Ve İttihat-ı İslam'ı ve Türk İslam Birliği'ne sebep oluyor. Şimdi bu dev bir delildir bu. Bu da hiç görülmemiş bir şey. Yani hiçbir peygamber döneminde görülmemiş bir olay. Bu nedir dediğimizde, delil olarak baktığımızda bu da Mehdiyettir.
Evet.
Çünkü görülmemiş bir küfür, görülmemiş bir hidayet akımı ve insanların yani sayı açısından ve güç açısından yani genel dünya çapındaki güç açısından görülmemiş bir yapı. İşte bu da Mehdiyettir.
İnşallah.
Buna kim sebep olduysa onun adına biz Mehdi diyoruz. Bu Darwinizmi, materyalizmi de kim kurduysa ona da Deccal diyoruz.
İnşallah hocam.
Bu kadar. Karmaşık bir şey yok bak. İkinci cereyan ise diyor bakın. Deccaliyeti açıklıyor. Tabiun, madyun felsefesini tevlid eden bir cereyanın emridane.
Evet.
O kadar. Yani uzun uzun Deccaliyeti tarif etmeye gerek yok. Bak gittikçe ahir zaman bak gittikçe gelişme göstermek kendi zamanı dahil sürekli gelişecek diyor Bediüzzaman. Benim zamanım duracak demiyor.
Evet.
Bak gittikçe ahir zamanda kendisinden sonra felsefe-i maddiye vasıtasıyla materyalist felsefe, Darwinist materyalist felsefe vasıtasıyla intişar ederek, gelişerek bak intişar edecek diyor, devam edecek diyor Bediüzzaman. Ben durdurdum demiyor.
Evet.
İntişar ederek diyor, gelişerek kuvvet bulup, ki dünyanın %95'ini aldı, kuvvet bulup uluhiyeti inkar edecek bir dereceye gelir. Alenen millet Allah'ı inkar etmedi mi dünya?
Evet hocam. Evet.
Gelir. Nasıl ki bir padişahı tanımayan ve ordudaki zabitan ve efrat onun askerleri olduğunu kabul etmeyen vahşi bir adam herkese, her askere bir nevi padişahlık ve bir günah hakimiyet verir. Öyle de Allah'ı inkar eden o cereyan efratları birer küçük Nemrut hükmünde nefislerine birer rububiyet verir. Allah gibi görürler kendilerini diyor. Materyalist, Darwinistler diyor Bediüzzaman.
Evet.
Büyük görürler kendilerini diyor. Müthiş bir enaniyet gelir diyor üstlerine diyor.
Haşa, evet hocam. Evet.
Ve onların başına geçen en büyükleri İspiritizma ve manyetizmanın hadisatın evinden müthiş harikalara mazhar olan Deccal ise işte uzaydan canlılar gelip proteinleri yaptı bilmem ne falan diyecek yani.
Evet.
Uzaylılarla bağlantıya geçtim falan diyecek. Nasıl geçtin diyecek. İşte ben de uçuyorum diyecek falan, artık kim bilir ne diyecek yani. Daha ileri gidip bak daha da sapıtacak o diyor. <laughs> O daha ileri gidip cabbarane, cabbarca Sur hükümetini bir nevi rububiyet tasavvur edip uluhiyetini ilan eder.
İnşallah.
Ben Allah'ım diyor. Allah benim diyor.
Haşa, evet.
Haşa.
Bir sineğe mağlup olan ve bir sineğin kanadını bile icat edemeyen aciz bir insanın, yani Darwinistler bir sineğin kanadını bile yapamıyorlar, değil mi?
Evet.
İnsanın uluhiyet dava etmesi ne derece ahmakçasına bir maskaralık olduğu malumdur. İşte böyle bir sırada o cereyan pek kuvvetli göründüğü bir zamanda, yani deccaliyet, Darwinist, materyalist düşünce, ateist düşünce çok kuvvetli göründüğü bir zamanda Hz. İsa Aleyhisselam'ın şahsiyeti maneviyesinden ibaret olan hakiki İsevilik dini zuhur edecek. Yani evangeliklerin içerisinde, Ortodokslar içerisinde Allah'ın birliği inancı ve Darwinist ve materyalizmin kabul edilmemesi inancı yayılmaya başlayacak diyor. Bu Mehdiyet'in çabasıyla olacaktır, gayretiyle olacaktır.
İnşallah hocam.
Rahmet-i İlahi'nin semasından nüzul edecek, hali hazırda Hristiyanlık dini o hakikate karşı tesafi edecek, Allah'ın birliğini savunmaya başlayacaklar diyor Hristiyanlar. Hurafattan ve tahrifattan sıracak gittikçe hurafeyi ve tahrifatı değiştirmeleri bırakmaya başlayacaklar diyor Bediüzzaman. Hakaiki İslamiye ile birleşecek, İslam'ın hakikatiyle birleşecek, manen Hristiyanlık bir nevi İslamiyet'i inkılap edecektir. Yani bayağı İslamiyet'e benzeyecektir diyor Mehdi zamanında.
İnşallah.
Yani baktığında her yönden benziyor.
İnşallah.
Benzeyecektir. Ve Kur'an'a iktida ederek, Kur'an'a bağlanarak o İslamilik şahsı manevisi tabi ve İslamiyet matbu makamında kalacak. Dini hak bu iltihak neticesinde azim bir kuvvet bulacaktır. Yani müthiş bir kuvvet bulacaktır ittifak ettiklerinde diyor. Darwinizm, materyalizme karşı. Dinsizlik cereyanına karşı ayrı ayrıyken mağlup olan İsevilik ve İslamiyet şu an mesela bak perişan oluyorlar.
Evet.
Ayrı oldukları için.
Evet hocam.
Hristiyanlar da eziyorlar şu an. İttihat neticesinde, birlik neticesinde dinsizlik cereyanına, yani Darwinist, materyalist, ateist sisteme, vahşi kapitalizm, komünizm, faşizm hepsi dahil. Dinsizlik cereyanına galebe edip dağıtacak istidadında iken,
İnşallah.
işte o vaktin içindeyiz. İşte
İnşallah.
alemi semavatta cismi beşerisiyle, cismi beşerisi ne demek?
Bedeniyle inşallah.
Bak cisim diyor, cisim.
Evet.
Beşeri cismi. Cisim ne deniyor? Değil mi? Boyutlu oluyor. Yani mesela bu cisim, şu da cisimdir.
Evet. Evet.
Et kemik de bir cisimdir, değil mi?
Evet.
Ha. Bak. Alemi semavatta, gökte, Allah katında cismi beşerisiyle. Hani ölmüştü?
Evet.
Hani İsa ölmüştü?
Ölmemiş hocam.
Gökte diyor Bediüzzaman, etiyle kemiğiyle.
İnşallah. Evet.
Cismi beşerisiyle bulunan şahsı İsa aleyhisselam. İsa aleyhisselam'ın şahsı diyor.
Şahsı.
Ya çok özür dilerim. Yani en angut bir insan bile anlar bunu yani.
<laughs> İnşallah.
Değil mi? En angutu bile anlar.
Evet.
Bir kısmı ben anlayamıyorum diyor.
Evet.
Şahsı İsa aleyhisselam o dini hak cereyanının başına geçeceğini, bak lider olacaktı başına. Ölecek demiyor.
Isparta'da gömeceksiniz demiyor. Abiler götürecek, Isparta'ya gömecek demiyor. Ne diyor?
Evet.
O dini hak cereyanın başına geçeceğini, Hristiyan, Müslüman olmuş Hristiyanların başına geçeceğini, bir muhbiri sadık Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir kadiri külli şey, Kur'an, Allah'ın bildirmesine, vaadine istinad ederek haber vermiştir.
Evet.
Şaşar Beşer, Faruk Beşer, iyi dinle.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Madem haber vermiş Cenab-ı Allah, haktır. Madem kadir külli şey vaat etmiş, Allah vaat etmiş, elbette yapacaktır diyor Bediüzzaman.
Evet.
Ne diyor adamlar? Bak demin de söylediler.
Evet.
Öldü diyorlar.
Öldü diyor. Evet.
Yok diyorlar. Başına geçecek diyor Hristiyan aleminin.
Evet.
Lider olacak diyor Bediüzzaman.
Evet.
Değil mi? Bak ben samimiyim. Lafı evirip çevirmem.
Estağfurullah. Maşallah hocam.
Tam dürüst konuşuyorum.
Evelallah hocam.
Dürüst olacaklar. Nur talebelerinin epey bir kısmını alenen kandırıyorlar söylüyorum.
Evet.
Alenen. Onlar da alenen insanları kandırıyorlar. Ve alenen yalan söylüyorlar.
Evet.
Allah'tan korksunlar. Teknik şu. Diyorlar ki Risale-i Nur zaten anlaşılmaz. 20 kere 30 kere okumanız lazım. Adam da 30 kere okuyamadığına göre o zaman beni dinleyeceksin diyor.
Evet.
Ne demek istiyorsun? Ya ben diyor en doğruyu benden öğrenebilirsin. Ya diyor adam burada açıkça yazıyor diyor. Olsun diyor. Ben iyisini ben bilirim diyor. Şimdi bu artık yalanın dolanın vakti bitti. Yani açıkça söyleyeyim, sahtekarlık yapıyorlar.
Evet. İnşallah.
Terbiyesizlik yapıyorlar. Allah'tan korksunlar. Bunu yapanlar toplam bir elin parmağını geçmez. En fazla 3-5 kişi. Yani öbür kısmı bir kısmı cahilinden yapıyor falan, onlar ayrı. Ama bilerek yapanlar, kasten yapanlar 3-5 kişi. Allah rızası için bu yalana, sahtekarlığa son versinler.
Evet.